Andan itibaren videomuzun çekimine başlamış bulunuyoruz. Diyeceklerim şunlar. Ben şu anda uğraştığım konular üzerine videolar çekmek istiyorum. Videolarımı tarif etmek istersem, etmek istediğim zaman daha doğrusu kendim bahsedeceğim. Birincisi özellik olarak. İkinci özellik olarak bahsedebildiğim kadar bahsedebileceğim. Bahsedemediğim kadar bahsedemeyeceğim. Yani her şey açıkça olabilir, olmayabilir, bilmiyorum. Özelim olabilir. Başkasının özeli olabilir. Yani bu değişebilir bu konular üzerine. Tabii ki bu konu üzerine video çekerken yararlandığım, izlediğim videolar var. Bunlar özel olabilir. Onun için paylaşmak istemiyorum. Onlardan faydalandım. Yani faydalandım derken onlardan kıvanç aldım, kıvanç duydum. Rehber olarak gördüm kendilerini. Yani izlerken onlardan zevk alarak izledim. Ben de böyle bir şey yapmam gerektiğini düşündüm. Düşünüyordum zaten. Düşünürken daha açıkçası kendimi motive ettim. Yani karar organı olarak kendimim ama izlediğim videolardan da haz aldım. Haz aldığım için zevk aldım. Bu da bana motive etti. Videomu yayınlarken de onlara izlediğim videodaki kişilere <coughs> teşekkür etmek istiyorum. Kusura bakmayın. Bir öksürük boğdu. Videomu yaparken şöyle söyleyeyim. Fazla bir şeye ihtiyaç duymadım. <clears throat> Cep telefonu, mikrofon, bilgisayar. Yani videomu yaparken şöyle söyleyeyim. Cep telefonuna çekeceğim. Mikrofonla kayıt yapacağım. Sonra kayıtları yaptıklarımı Movie Maker üzerinden, yani bir program çeşidi üzerinden değerlendireceğim. Bu da işte buralarda yanlış yapıyorum yani. Özel bir program olabilir. İsim hakkı kullanmamam gerekiyor. Kullandığım için özür dilerim. Yani tabii ki her şey olabilir yani, bilmiyoruz tam olarak bu konu üzerinde telif hakları ne kadar işliyor, ne kadar işlemiyor. Yani burayı da kesmeyi düşünüyorum yani.
Kesebilirsem, kesemezsem böylece yayınlamayı düşünüyorum. Özür diliyorum. Yani demek istediğim şey şu. Şu anda mesela konuya geçelim. Ben videomu yayınlamak amacımdaki konuya geçelim. Konu anlik hareketler. Yani bu tür şeylerden bahsedeceğiz. Anlık hareketlerin nelere mal oldu? Anlık hareketlerin insanlara nelere kaybına mal oldu? Anlık hareketlerin nelere yol açtığı, nelere zarar verdiği, yani nelere zarar verdiğini daha çok değineceğiz. Anlık hızlı hareketler yani. Mesela neden bunlardan bahsediyorum dersek, yani neden bu noktalara değiniyorum dersek, mesela bir cam kırığı, yani cam kırığı, cam neden kırılmış olabilir? Basınçla kırılmış olabilir. Düşmüş olabilir. Sıcak sudan soğuk suya dönüşürken, yani bizim esas bahsetmek istediğimiz şey şu. Şu anda yani, şu andaki bahsetmek istediğim şey şu. Sıcak sudan soğuk suya geçerken anlık hareket yapıyor bu cam. Yani aniden hava değişimi yaşanıyor. Peki ani hava değişimi de camın kırılmasına sebep oluyor. Peki ani hava değişimi denk geleceğiz bir, ani hareketlere denk geleceğiz iki. Yani ikisine de denk getireceğiz konuyu. Yani demek istediğim şey şu. Ani hareketlerin nelere mal olduğu. Yani eğer ki camı ısıtıp daha sonra sıcak su versek, yani hafif hafif ısıtıp, yani derecesini birden iki, yani derecesini bir bir arttırıp ısıtıp, ya da mesela şöyle söyleyeyim, bir havayı filtresinin altında durdurup ya da ne bileyim bir saç kurutma makinesi gibi yani böyle ya da vantilatörün altında durdurup ya da onun için özel bir şey olduğunu düşündüğümüz zaman bu cam kırılmayacaktır. Yani hava değişimi, yani klimaların bulunduğu yer, yani daha doğrusu hava değişimi, cam kırılıyorsa insanlar nelere mal olabilir? Mesela bir insanda hadi camda kırıldı, camı değiştirdik diyelim. Ama bir insanda hava değişimi nelere mal olabilir? Yani yazdan kışa geçerken hava değişimi neden olur mesela? Bunlar çok uzun mevzular. Ama mesela yani adapte olamayabiliriz. Ama mesela bir klimanın bulunduğu yerden, yani soğuk havadan sıcak havaya geçerken 10 derece ısıtıp geçmek daha mı iyidir? Yoksa 10 derece 20 derecenin altına, 40 derecenin altına ısıtıp mı geçmek daha iyidir? Hava çarpabilir yani. Bunları anlatmak istiyorum. Bunlara değineceğiz. Bunlara değinirken sağlık koşullarımıza değineceğiz. Evet. Sağlık koşullarımıza değineceğiz. Sağlığımıza değineceğiz. Sağlığımız için neler yapabiliriz? Bunlara değineceğiz. Yani bu video sağlık sektörü adına bir video değil. Ama video paylaşırken tabii ki sağlığımıza değineceğiz. Bir cam kırığı üzerinden sağlığımıza değineceğiz. Yani bunlar nereden buldum ben?
Bunlar benim okuduğum okul mekatronik teknisyenliği. Yani bir ani hareketin nelere mal olduğu. Yani mesela bir şöyle söyleyeyim. Bir araç geliyor. Yani konuyu değiştiriyorum, kusura bakmayın. Hava değişiminden konuyu başka bir şeye değiştiriyorum. Yani ani hava değişimlerinden değiştik. Şimdi konuyu değiştiriyorum. Konu ani hız değişimi. Ani hız değişiminde bir araç ani harekette hızına yavaşlattı diyelim. Yavaşlatınca şimdi birincisi kan basıncımız düşecek. İkincisi çok adi ani şey olunca sallantılar da başlayacak. Yani ani yavaş yavaş yavaşlamak daha iyidir. Yani ABS sistemleri bu konu üzerinde daha şey ani ani yavaşlatıyor. Ama yani biraz daha yani tedavi edilmiş hasta üzerine düşündüğüm zaman yani ani hareketlere fren tedavi edilmiş şeklinde düşünüyorum diyeceğim yani. Tabii diyeceksiniz ki fren tedavi edilir mi? Tabii fren tedavi edilmez ama bu bir deyim, örnek. Yani bunlar üzerinde düşüneceğiz. Yani demek istediğim şey şu. Yani biz ani mesela basıncımız düşecek belki. Buna da bahsedeceğiz yani. Buna da ileriki konularda bahsedeceğiz. Ama ani mesela kafamızı bir yere çarpıyoruz. Ani hız değişimi. Yani bunlara değineceğiz. Daha doğrusu. Yani bu video üzerinde yani dakikamız, tutarımız ne kadar bilmiyorum ama bakalım 7 dakika tutarında olmuş. Yani ani hız değişimi. Yani mesela aniden, yani sadece araç üzerinde düşünmeyeceğiz yani. İnsan vücudu üzerinde düşüneceğiz. Mesela ani fren yapınca tekerler freni yapıyor. Yaptığı zaman yani direksiyon kaybına neden olmamak şartıyla fren yapar. Yani bu da ani hız değişiminde yani peki aniden hızlanırsak ne oluyor yani? Aniden hızlanırsak da bu sefer de başka şeyle başımıza denk gelebiliyor yani. Basınç yükselebiliyor. Mesela uçaklarda diyelim ani hız değişimi yapıyoruz. Ya da mesela roketlerde, insan roketlerde mesela ani hız değişimi yapılıyor. Yani basınç kontrol ediliyor, bir sürü şeyler yapılıyor. Yani anlatabildiğim kadarıyla yani buradan daha güzel anlattığımı düşünüyorum. Yani uydu fırlatımında, insansız hava uydu fırlatımında her şey kontrol ediliyor. Ona göre iğnesi ilacı vuruluyor. Ona göre basınç düzenlemesi yapılıyor. Yani dayanıklılık artırılmaya çalışılıyor. Yani ani değişimler yani ani değişimlere sebep olacak şeyler düşünülüyor. Yani ani değişime sebep olacak derken yanlış konuştuk, kusura bakmayın. Ani değişimi önlemeye çalışan şeyler konuşuluyor. Yani burada ani değişimlere de bahsedeceğiz. Yani biz sürekli mi ani değişimlerden bahsedeceğiz? Hayır. Ama birkaç videomuzda ani değişimlerden bahsedebiliriz. Yani basınçtan bahsedeceğiz mesela. Yani basınç. Basınç mesela basıncı Yani şöyle söyleyeyim. İklim mesela iklim değişirken doktorlar çıkıyor basınç değişiminden bahsediyor. Basınç değişimi nasıl olmalı? Basınç böyle diyebilir miyiz? Diyemiyoruz. Ama ani basınç değişimlerinde mesela bir yerden yüksek yüzeye çıkınca kulağımızda sızlamalar başlıyor ya da kulağımızda bir şeyler de hissetmeye başlıyoruz. Basınç değişimi. Burada hisler. Yani burada basıncı hissediyoruz. Ama mesela kafa travması ya da ne bileyim nezle, grip yani bu tür şeylerde basınç değişikliği ne sebep olabilir mi? Ya da ne bileyim yani bahar kış sendromlarında bahar yani hava değişimi, yani şöyle söyleyeyim. Yani burada hava değişiminin basınca verdiği şeylere bahsediyoruz. Yani şundan bahsedebiliriz. İklim değişikliği basıncı değiştirebilir. Yani sıcak hava, soğuk hava ya da ne bileyim yani dünyanın dönüş hızı, eksendeki değişiklikler, dünyanın yörüngesindeki hız, yani bu hızlar değişiklikler sebep olabilir. Sürekli değişiklikler içerisindeyiz yani. Sürekli değişiklikler içerisinde olduğumuz için bize şöyle diyebiliriz yani. Sürekli değişiklikler içinde bulunduğumuz zaman <coughs> yani videonu paylaşırken kusura bakmayın. Bu sürekli değişikliklerden bahsediyorum. Bahsetmenin bile bu kadar etkileyeceğini diyebilirim ama yani etkisini kanıtlayacak bir şeyimiz yok tabii ki. Ama bahsederken bile etkilenebiliyoruz yani. Bu ikinci öksürüğüm, kusura bakmayın. Yani şöyle söyleyeyim yani. Ani hava değişimi yani mesela kıştan yaza geçiyoruz. Yazdan sonbahar, yazdan ilkbahar, sonbahar, kış, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Yani mevsimler böyle ilerliyor daha doğrusu. Biz de bu mevsimler ilerlerken tabii ki iklimin değiştiğini bilgi alacak ağaçlarımız vardır. Mesela şeylerimiz vardır. Bunlara önem vermemiz lazım. Mesela iklim yani mesela ağaç diktiğimiz zaman ağaçlar yapraklar düşer. Yani ondan sonra ne bileyim yani bunun doğaya etkisi vardır. Yani bu batıl bir inanç tabii ki. Batıl inançlar sistemine geçiyoruz yani. Yani ani hava değişimlerinde batıl inanç, yani bir ağacın oksijen verip oksijen alıp karbondioksit vermesi bir de karbondioksit alıp oksijen vermesi gibi bir şey aslında. Yani demek istediğim şey. Yani şöyle söyleyeyim. Ani iklim değişimleri yani korona gibi şeylere sebep olmuş olabilir mesela. Mesela dünya yavaş yavaş ısınmış, yavaş yavaş yükselmiş olsaydı belki bu kadar olmazdı. Yani bu korona olmayabilirdi diyebiliriz belki. Yani alışmış olsaydı. Ama dünyada fazla ısınması, fazla ısınma ya da fazla soğuma sebebiyle olduğu için yani bu da hastalığın ilerleyiş duruşuna yorum yapabiliriz yani. Ani hava değişimi. Biz anilikten bahsediyoruz yani.
Ani, anında. Yani hemen. Yani belli bir süre içerisinde değil. Anında. Yani mesela sıcak hemen soğuğa dönüyor. Ne oluyor? Cam çatlıyor. Camın üzerinden örnek verdik yani. Cam çatlıyor. Peki insanlar üzerinde neler etkili olabilir? Felçe neden olabilir mesela? Ani hava değişimi felce neden olabilir. Felce neden olduğu için yani neden felce neden oluyor? Yani bilmiyoruz. Yani aklı dengesini kaybediyor. Ateş mesela. Ani hava değişimi, al yuvarlar, ak yuvarların hava değişimlerinin sebeplerinin sonucu ani hava değişimi oluyor. Ateşleniyorsunuz. Ben de doktor değilim tabii ki. Ya da bir tıp üzerine çalış, yani tıp mühendisliği okumak istiyorum. Ama tıpçı değilim. Ama bunlar üzerine yorum yapabilir miyim? Tabii ki ani hava değişimi üzerinden yorum yapıyorum. Ama kusura bakmayın, benim alanım değil. Tabii izleyenlerimiz olabilir. İzleyecekler olabilir. Yorum yapabilirler. Yorumları açığız. Yani yorumlarını bekliyoruz. Tabii okuyabildiğim kadarıyla, okuyamadığım kadarıyla yardımcı olamayacağım. Yani sizler yorum yapabilirsiniz altlarına diye düşünüyorum. Yani ani hava değişiminde felç neden oluyor. Ya da ani ateş, yani ateşlenmesi, al yuvarlar, ak yuvarların bulunduğu sebeplerden dolayı diye düşünüyoruz. Ama hava değişimi, yani ateş ölçerle ölçtüğümüz zaman ani hava değişiminden, yani ani hava değişimlerinin olduğunu. Peki ılık suda banyo yapınca ateşimiz düşüyor mesela. Yani ılık su, yani bir hava değişimi var, bir şeyim var. Artık yani burası tam şey olmamış. Ama desek ki yani ılık suyla yaptığımız zaman banyoyu ılık su. Ilık su yani ikisinin ortasında ne soğuk ne ılık. Yani ikisini alıştırdığım zaman yani şöyle söyleyeyim. Yani az önce hava mesela bardaklara bir şeyin altına koyduk. Radyatörün altına koyduk, yani hava radyatörünün altına koyduk. Hava radyatörü ısıttığı için soğuk havadan sıcak havaya girerken kırılmadı. Bunun gibi yani. İnsan da böyle kırılabiliyor yani. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. Kırılmaması için bunlar yapılması lazım. Tabii bardak düzeltebilir mi? Tabii bardak düzeltilebilir belki. Yeniden şişlenir, yeniden ısıtılır, yeniden şey yapılır. Yani yeniden ya da alır atık sistemine götürür, yeniden düzeltilir. Ya da yapıştırılabilir mi? Yapıştır yani. Bar camın yapıştığını görmedim. Doğru söyleyeyim. Ama tabii cam yapıştırıcılar var mıdır yok mudur onları da bilmiyorum ama cam bu konu üzerinden, yani peki cam üzerinden, yani insanlara cam üzerinden örnek verdim. Peki cam üzerinden bir ilaç kullanabilir miyiz deseler mesela. Bilmiyorum yani. Yani cam maddesinin etkin olduğunu, yani cam maddesine örnek verdim. Tabii bunlar patentlenebilir şeyler olabilir, olmayabilir. Onları da bilmiyorum. Paylaşımı açtım yani yayınlıyorum. Yani kimseden de bir şey ummuyorum. Kimseden de bir şey beklemiyorum. Biri alıp kullanabilir mi? Kullanabilir belki de. Yani bilemiyorum. Yani gerekli şartlar nerede, telif hakları nerede bilmiyorum. Ama demek istediğim şey şu. Mesela cam etki maddesinden bir ilaç kullanılabilir mi diye bir sorduğum zaman tabii ki kullanılabilir. Ama bu bir de kimyacı olmak lazım. Mekatronik teknisyenliği bir işe yaramıyor. Ama derseniz ki Bunu cam üzerinde mesela cam üzerinde deneyler yapıp insan üzerinde deney yapılabilir mi? Yapılabilir. Yani bu cam üzerinde örnek verdik. Peki bir demirin parçalanması, bir demirin kırılması, ani hareketlerde mesela bir demir, yani bir tel bir 3-4 kere eğilebilir, 3-4 kere de dikelebilir. Ama fazlasını yapınca kırılıyor mesela. Yani bu da ani hareketler değil ama yani anlatmaya çalıştığım şeyler farklı şeyler olabilir. Kusura bakmayın. Ama kafamda canlandırdığım şeyler var. Onları anlatmaya çalışıyorum. Tabi bu videoda değiniriz, bu videoda değinemeyiz başka bir şey. Yani hava değişimi insanlara nelere mal oluyor? Bunlara değindik yani. Hani mesela klimayı mesela şöyle söyleyeyim. <clears throat> Kapalı havadan, açık havadan kapalı havaya geçiyoruz. Klimanın bulunduğu mesela binalarımızda var mesela klima. Klima kapının girişinde klima oluyor. Sonra ısınıyor. Sonra yani giriş bölgesi oluyor. Giriş bölgesinde hafif ısınma oluyor. Sonra sıcak bölgeye geçiyorsunuz. Kapalı alana, kalorifere bölgeye. Yani hava çarpmamış oluyor. Hava çarpmadı. Yani cam gibi kırılmıyoruz aslında. Cam gibi de kırılabiliriz yani. Yani burada dikkat edilmiş. Yani burada insanlar üzerinde şöyle bir şey düşünebiliriz yani. Acaba dışarı çok soğuk, içeriler çok mu sıcak? Ya da dışarı çok sıcak, içeriler çok mu soğuk? Yani bu tür şeyler düşünebilir yani. Ama cam üzerinde tedavi edilmek istediğiniz zaman o zaman da başka bir noktaya değiniyoruz yani. Yani burada amacım bilgi vermek, toplumu bilgilendirmek ya da kendimce yayınlayarak yani bilgi dağarcığını değiştirmek ya da burada amacım yani aslında doktorlar da paylaşıyor bunları yani. Örnek verdiğim için özür dilerim yani. Televizyonda izliyoruz. Basıncın nelere mal oldu yani. Basınçtan bahsediyorlar mesela genelde. Peki yani başka ne diyebiliriz? Başka mesela yani ani hareketlere dikkat edebiliriz. Ani hız değişimine dikkat edebiliriz. Yani daha değişik videolara değineceğiz inşallah. <coughs> Videomu sonlandırmak istiyorum. Kusura bakmayın, öksürük gene boğdu. Eğer ki özür dilemem gereken varsa özür dilerim. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim.